Was Süßes oder Herzen? Danke. Danke. Der hat's aber ja gell? Willst du mal trinken? Willst du mal trinken?
Ne olduğunu öğrenmek istiyorum ama ne?
Andere.
Gideyim bunları biraz çekeyim istersen. Adam kız tutmuş. Valla boş ver ya. Hava çok sıcak. Neyin nesiymiş böyle ya? Benim de bilmediğim böyle bir şeyle karşılaştım. Sanki <laughs> evet. Bir şey diyeceğim de ayıp olmasın sanki. Onun için de demek istemiyorum. Hani Entschuldigung. Warum so ist das?
Bitte?
Wissen Sie, warum so ist das?
Diese Leute machen Fest. Fest.
Also, wie was Fest?
Fest from the
Karneval.
Ah, Karneval.
Land. From Nigeria.
Welcher Land ist es?
Nigeria. Nigeria.
Nigeria.
Nigeria.
Ah, danke, danke. Ha, Nigeria. Böyle bir festi varmış yani ha. Evet. Ama sonuçta öğrendik ne olduğunu. Burası Avusturya Linz Landstraße. Sowas eine pardon. Böyle bir yani fes. Bizde de fes değil mi ya? Türkçe de fes. Şey ya. Neydi ya? Allah'ım yarabbim. Sıcak var biraz da. Onun için de şu an konuşmakta zorluk çekiyorum. Ya bizde de fes ya. Fes, fes, fes. Evet. Nigerya'nın da böyle bir fes varmış. Avusturya'da ilk sefer böyle bir şeyle karşılaştım. Burası dediğim gibi Oberösterreich, Linz şehri. Aslında Oberösterreich'in Hauptstadt'ı. Evet. Nigeryalıların böyle bir festiyle karşılaştık. Hemen telefonumu çıkarttım. Videoyu çekeyim. Benim merak ettiğim gibi başkaları da merak edebilir gibicesine. Bu ilerideki önümüzdeki park da Goethe Kreuz. Yani güzel, her taraf çiçek. Lan aslında otobüse binsem yedi ya, neyse. Binmeyeyim. Burada biraz video çekmeye devam edeyim. Evet. Dostlar. Böyle. Bugün gerçekten birkaç gündür felaket sıcak var Avusturya'da. Durduğun yerde terleyebiliyorsun yani. Evet, yapacak bir şey yok. Olsun bakalım. Alışverişimi yaptım, şükürler olsun. Ama son biraz bir iki tane zepse kaldı. Onları da alayım.
Olmayanlar. Çünkü burada pazar günleri şey açık yer yok. Bir cami falan açık ama orası da camide de domates falan oluyor mu bilmiyorum ya. Yemek falan oluyor da. Evet. Dostlar, videoyu sonlandırmayı düşünüyorum. Evet. Herkesin kültürü kendine yani. Bak biz mesela bizde de bayramlarda gidiyoruz. Büyüklerimizin ellerini, küçüklerimizin bayramını mübarek ediyoruz. Bu insanların da öyle bir kültürü varmış yani. Evet. Durduğum yerde terledim ya. Olamaz böyle bir şey. Araba da var. Arabayı şimdi gitsem alsam saat 12 oldu mu? 12'den önce her taraf şeyli de Parkschein'lı. 12'den sonra Parkschein'sız da park edebiliyorsun. Sadece cumartesi günleri, bir de bayram günleri. Evet. Dostlar, videoyu sonlandırmak istiyorum. Bir genç arkadaştan duydum. Gülmüyorsanız hata yapıyorsunuz diyor. Evet. Gülmüyorsanız hata yapıyorsunuz. Ben de gülmeye çalışıyorum ama hiç de içimden gelmiyor, bilmiyorum. Hele bugünlerde biraz daha stresliyim. Ne bileyim işte, Allah'a şükürler olsun, bir sıkıntı yok ama yani maddice yani yok, bir sıkıntı yok. Burası da şey, otobüs bileti buradan aldıydım ben. Ulusoy'la beraber çalışıyorum. Evet. Bu manavcı Arap, üçkağıtçı bu. Beni kazıklamaya çalışıyor. Ben kazıklar mıyım ya? Ben Türk'üm. Hemşerim. Senin kendinden haberin var mı?
Yazmamış. Olsun bakalım ya. Burada 3-4 tane şey var yani. Market var onun için. Kaçırdın alabiliyorsun. Devamlı aldığım yerlere gitmeye çalışıyorum ben de. Evet. Evet, şurada ne kadar var? Yani. Burası da Humboldtstraße. Türklerin çok olduğu yer. Önceden sadece Türk marketleri vardı. Şimdi şey de var yani böyle Suriye'den gelenler mi sanırsam. Adamlar parayla gelmişler yani ha. Gerçekten o Landstraße'de bir iki tane birisi açtı böyle. Ama kira çok pahalı yani. Kirası kesin 7-8 bin euro kesin vardır. Eğer 10 bin euro, 10 bin euro yoksa. Abi 2 kilo domatesle patatesle veya ufak tefek şeylerle 10 bin euro nasıl çıkacaksın? İşçi çalıştıracaksın, efendime söyleyeyim şu bu. Kardeşlerim ben burada videoyu sonlandırıyorum. Avrupa'da böyle işte yani. Bak biraz göstereyim isterseniz. Evet. Fiyatlar böyle. Nektarine demiş. Yani şeftali. Marilyn 4.49 yani şey kayısı. Nektarine şey şeftali. Apfel demiş 3.49. İşte böyle. Evet, videoyu sonlandırıyorum. Hoşça kalın, dostça kalın. Gülmüyorsanız hata yapıyorsunuz. Herkese saygılar. Humboldtstrasse'den kapatıyorum.